Karakoldan çıktığımızda Ümitcan'ın babası, annesi, birkaç eş dost oradaydı. Kızın o halini görünce doğal olarak Ümitcan'ın annesi babası üzüldü. Ümitcan sana zarar verdiyse biz onu kendimiz döveriz. Şikayetçi olma gibi konuştular. Aleyna şikayetini geri çekmeyeceğini söyledi. Ümitcan'ın annesi babası olay yerinden ayrıldılar karakoldan. Ben Aleyna ile beraber Aleyna'nın evine gittim. Oturduk, sohbet ettik biraz. Ümitcan'dan artık ayrılmak istediğini, şikayetçi olacağını, Ümitcan'ın cezasını çekmesini istediğini söylemişti. Hani dedim ki hani şikayetçi olmana gerek yok, ceza alır. Yazık, çocuğa da günah. Ümitcan'dan ayrılacaksın, şikayetini geri çekmen için ailesinden maddi anlamda yardım isteyebilirsin. Kendine bir tertemiz bir sayfa açıp hayatına kaldığın yerden devam edebilirsin diye konuştum. Aleyna hiç bu şekilde yaklaşmadı konuya. Onlardan hiçbir talebinin olmadığını, Ümitcan'ı gerçekten kalben çok sevdiğini söyledi. Gerçekten de çok seviyordu zaten. Sevdiği için şikayetini geri çekti. Son dönemlerde çok iyilerdi. Kavga etmiyorlardı, darp yoktu. Ya önceden de darp yoktu. Ha, şahit olduğum yok ama hani varmış, darp olayı varmış ama ben hiçbir şekilde şahit olmadım. Ama son zamanlarda araları çok iyiydi. Ümitcan gece aleminde çalışmasını istemedi. İşi bırakmasını istedi. İşi bıraktı Aleyna uzun bir süre. Beraber yaşamaya başladılar. Evlenmek istediler bunlar aslında. Ümitcan aldı Aleyna Çakır'ı Yozgat'a, memleketine götürdü. Evleneceğini